Partisince İstanbul'da düzenlenen iftar programına katılan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Türkiye'nin üniter yapısının tehdit altında olduğunu söyledi. Devletle milleti karşı karşıya getirmek için sistemli bir oyun oynandığını ifade eden BTP lideri, şimdi eğer sizler Bağımsız Türkiye Partisi'nin etrafında bir ve beraber olursanız bunların hepsi yarasa gibi kör kalacaktır. Bir tek güneş var, onun da adı Bağımsız Türkiye Partisi Güneşi'dir dedi.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, partisince İstanbul Küçükköy Stadı'nda verilen iftar yemeğine katıldı. Yoğun bir katılımın olduğu iftar programında konuşan BTP lideri siyasi gündemi değerlendirdi.
Oyumuz boşa gitmesin. Ya sen Haydar Hoca'nın dışında verdiğin oyların tamamı zaten boşa gitti. Anan ağlıyor. Haberin yok mu senin be? Aç kaldın. Tarımın gitti, hayvancılığın gitti, madenciliğin gitti, sanayin gitti, denizciliğin gitti, ormancılığın gitti. Daha ne kaldı elindeki?
Oyumuz boşa gitmesin diyenlere bu şekilde cevap veren BTP Genel Başkanı, bu ülkede uzun zamandır devletle milleti karşı karşıya getirmek için oyun oynanıyor dedi.
Adam kalkıyor Güneydoğu'da illegal hareketlerle oradaki vatandaşlarımızı da devletine karşı çıkartıyor. Bunların bütün gayesi milleti devletle karşı karşıya getirmektir. Yıllardan beri uyguladıkları politika budur. Avrupa'ya gidin, Avrupa'daki inanmış kardeşim cihad ediyor. Nasıl? Almanya'nın kahvelerinde oturuyorlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhinde konuşuyorlar, cihat bu. Ama bunlar kendi kendine bu halde olmamış. Bunları bu hale zehirleyerek bu adamlar getirdiler. Şimdi Osmanlı şaplağını bunlara vurmaya var mıyız? Var mısınız?
Açılım politikalarıyla Türkiye'nin üniter yapısının ciddi bir tehdit altına girdiğini de ifade eden BTP lideri şöyle konuştu.
Üniter yapımız gidiyor. Ekmelettin Bey, Türkiye Cumhuriyeti laik demokratik hukuk devletini mihrakına, merkezine oturtarak tekrar Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ün dönemindeki yoluna devam edecek. Bir millet bir yürek olacağız. Kürt'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Boşnağı, Arabı, Acemi. Bir millet bir yürek olacağız. Kardeş olacağız. Var mısınız? Var mısınız? Dün sadece Ajanlar içimize sokulmamış. Bugün de bu ajanların devamı var. O ajanlara iş gösteriyor, yaptırıyorlar. Şimdi eğer siz Bağımsız Türkiye Partisi'nin etrafında bir ve beraber olursanız, yeminle konuşuyorum, bunların hepsi yarasa gibi kör kalacaktır. Yok olacaktır. Bir tek güneş var, hidayet güneşidir, rahmet güneşidir, merhamet güneşidir. Adı Bağımsız Türkiye Partisi güneşidir. Beraber oluyoruz.